Hepinize merhaba arkadaşlar. P U B G New State'teyiz. P C grafiklerini aratmayan oyun nihayet mobile geldi. P U B G'deki olaylardan onlarca yıl sonra geçiyor. Yani iki bin elli bir yılındayız arkadaşlar ve Erangel map'i güncellendi. Erangel iki bin elli bir olarak bizleri karşılıyor. Oyun tamamen Türkçe ve ücretsiz arkadaşlar. Video açıklamasından indirmeyi unutmayın. Mutlaka deneyin. P U B G New State gerçekten bambaşka olmuş. Şimdi sizlerle beraber tek tek bakacağız ve bir yandan oynayıp bir yandan da özelliklerine değineceğiz. Evet, nihayet uçağımızdayız. Pochinki'ye atlayıp arkadaşlar yargımı da açacağız bilmiyorum. Biliyorsunuz pek mobilde iyi değilim ama bir şeyler yapacağıma inanıyorum. Evet, bakalım. Atladım. Haydi bakalım. Pochinki Belediyesi bizi bekle, biz geliyoruz. Gelen var mı? Şimdilik görünmüyor ama şu inişimizi yaparken tekrar bir bakalım şöyle. Evet, bir kişiyi gördük. Göremediklerimiz de olabilir. Oyunun Türkçe seslendirmesi çok hoşuma gitti ve şu binaların Erangel iki bin elli birde şu evlerin bazı duvarları, ikinci katların bazı duvarları yıkılmış. O da değişik olmuş, hoşuma gitti. Bakalım mobilde neler yapabileceğim. Bir de şöyle Türkçe sesler var arkadaşlar. Mesela şöyle.
Pekala.
Seslendirmeler Türkçe.
Teşekkür ederim.
Mesela şu şekilde.
Yardım edin.
Direkt ya da konum attığınızda
İşaretime bakın.
bu şekilde. Bayağı hoşuma gitti benim. Evet, şuralardan bir şeyler bulabilirsek. Ve haritada arkadaşlar paraları da lootluyoruz. Paralar var. Bu paralarla drone çağırabiliyoruz. Bu çok güzel olmuş gerçekten. iki bin elli bir yılının hakkını vermiş. Bu az önce eve camdan girdik. Şimdi gireceğim bakın. Nasıl ama? P C'dekini hiç aratmıyor değil mi? Araç sürüş dinamikleri, cam kırılma efektleri, silahların geri tepmesi. Efsane olmuş gerçekten. Bir fight dönüyor orada. Evet, biz biraz daha şöyle üst kata bir çıkalım. Şöyle M dört yüz on altı falan bulsam aslında daha iyi, alışkın olduğum silahlar biliyorsunuz. Yerden bulduğumuz paralarla drone falan çağırıyorsun. Gerçekten çok hoş olmuş. Göstereceğim inşallah. Şuradan da bir camı kıralım, girelim. O kadar hoşuma gitti ki sürekli bir yerlere girerken camları kırıp girmek istiyorum. Haritamız sekize sekiz arkadaşlar ve sadece New State'te bulunan, P U B G New State'te bulunan araçlarla, o dört x bulduk. Sadece New State'te bulunan araçlarla sekize sekiz haritamızda doyasıya gezebiliyoruz açık dünyamızda. Aha.
Gel bakayım. Evet. Gel gel, bir şey yapmayacağım ya. Bak geliyor. Gel gel. Arkadaşlar oyunumuz bu arada doksan F P S'ye kadar destekliyor. Gel bakayım buraya. Yeşil işaret fişeğimiz var. Çok heyecanlandım. Evet. Ya kardeş yapma böyle, gözünü seveyim ya. Hemen yiyelim. İşte para da getirdi bize. Parasını da aldık. Şimdi şöyle gereksizleri atacağım ama yer de varmış. Şu beş elli altıyı bir alalım. M dört yüz on altı getirdi bize. M dört yüz on altımızı da çekelim. Evet. Şu anda paramız yüz otuz. Gördüğünüz gibi e, loot yaparken topladığımız veya düşmanlarımızı öldürdükten sonra çantalarından çıkan paralarla iş, kırmızı işaret fişeği, özelleştirme kiti, keşif drone'u, çok kullanıyorum keşif drone'unu, açılabilir kalkan, açılabilir geniş tip kalkan, sığıya çantası, bandaj vesaire bir sürü şey isteyebiliyoruz. Bak. Kırmızı işaret fişeği tabancasını aldıktan sonra bir dakika, fight dönüyor. Sadece mermisini de isteyebiliyoruz. Hayırdır lan, kim çatışıyor lan burada? Dur. Bir fight yapalım burada. Hadi açıl. Ona kim sıkıyordu acaba? Hemen lootlayalım ki ya. Onda aslında şey de vardı. Dur. Çok güzel. dört x de bayağı adamın yüzüne kadar girdi. Grafikler de o kadar güzel ki. Şimdi şunda bir şey gördüm sanki. Allah Allah Allah! Olamaz. Evet bakalım bizi kim vurmuş. Tüh be, öyle bir yerde durduk ki. Evet hemen yeni oyuna girelim. Evet uçağımız yine Pochinki'ye yakın, hatta tam üstünden geçiyor. Yine Pochinki'ye doğru atlayacağız. Bekle bizi Pochinki, biz geliyoruz. Sesler çok güzel olmuş arkadaşlar gerçekten. Ne demiştik? Cam kırılma, efekt sesler, paraşütü açınca ki o ses. İşte yürürken mesela çamurlu yerden giderken ayrı, suya girince ayrı, toprak, asfalt, beton, silah sesleri keza.
Evet bakalım. Evet, solda bir kişi görünüyor. Önümüzde bir kişi daha var. Oo! dört beş kişi geliyor. Ya ben şuraya girecektim. Koş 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 koş. Evet, evin diğer tarafına biri mi indi sanki? Silah yok. Heh. Çok güzel. Mermimizi aldık. Paraları cukkaladık. Şu drone çağırmayı falan size göstermek istiyorum inşallah bu sefer. Hayatta kalırsak. Şu Emmoğlu nerede Emmoğlu? Evet, birisi araca bindi kaçıyor. Birisi sanki bu evin üst katında pustu, beni bekliyor. Sanki. Sanki. Bu ne ya? Merhaba. Bir arkadaşa bakacaktık ama. Şu çatıda mı? Neredesin? Nerede ya? Şu evin orada bir yerde ama. Bakalım nelerimiz var. Bir evimize girdi. Gel bakayım. Tamam. Bakalım para getirdim mi? Getirmiş. Çok güzel. Oo. Yapıştır. Çok iyiyiz. Bu karakterin kenarındaki böyle kaç merminin kaldığını gösteren, ona ne deniyordu? Bir şey deniyordu. Unuttum şu anda. O gerçekten çok güzel olmuş. O bayağı hoşuma gitti. Bir araca binersek şey de deneriz. Bagaja ekipman koymayı. O çok güzel ya. Mesela bir yerden bir yere gideceksin. Ekipmanların da tıka basa dolu. Bir şey götüreceksin mesela yanında. İşte koyarsın abi, geçersin mesela köprü tuttun, tamam mı? Girdin çatışmaya, mermin azaldı falan. Bagajı açıyorsun, oradan mermileri, silahları falan çekiyorsun. Vuruyorsun. Aksiyon. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizler nasıl buldunuz P U B G New State'i? Ben gayet beğendim. Çok hoşuma gitti. Beklediğimin çok çok üstünde. Zaten P U B G'den onlarca yıl sonra geçeceğini biliyordum. Yani iki bin elli bir gibi. İlerleyen yıllarda geçeceğini biliyordum.
Bu özellikler gerçekten güzel olmuş. Şunu alalım. Aha. Emmoğlu camı kırdı. Neredesin Emmoğlu? Aslında Uzi'yi atmayacaktık biz. Bak Emmoğlu kaçıyor. Dur bakayım. O bizi duydu. Bak aha bu evde. Aha aşağıda. Bak hele. Aha iki kişi oldular. Bir yan evde mi? Aa! Kimmiş? T C Emir. Emir ne yaptın Emir? E bu? Aa bot girdi yanına. Bize böyle gelmez ha. Ah Emir öyle yerler seni işte. Tony yedi seni. Tony felaket. Evet arkadaşlar. Video açıklamasında oyunu indirmeyi unutmayın. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.